Bu ne ya?
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Abi ben... <laughs> Bir dakika. Harika ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi bir şey söyleyeceğim.
Vallahi.
Parçayı biz bir tek dördümüz bilmiyormuşuz yani. Herkes.
Ki ben bilirdim.
Arkadaşlar siz Bodrum'da mı yaşıyorsunuz yani böyle? Bir Bodrum havası yani herkese. Ne kadar çok biliniyormuş parça.
Biraz önce Twitter ve Instagram'dan işte.
Instagram. Oo.
Bak bir dakika. Bir dakika.
Oo. Hayır.
Bak bir dakika, bir dakika.
Hayır. Bir dakika.
Abi bir dakika, bir dakika.
Lafı söyledin.
Abi. Şimdi bak.
Bir dakika.
Biz Elazığ'dayken Instagram.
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 Bura farklı.
Instagram. Instagram.
Vallahi.
Instagram et ismi gibi değil mi ya?
Ben ne bileyim.
Kasaptan biraz da Instagram alabilir miyim?
Instagram. <laughs> Şöyle.
Döşünden şöyle diye.
Vah.
Allah harika. Ben haftaya kimi konuk çağıracağım ya?
<laughs>
Şuraya bak, çıtayı nereye koydum maşallah.
Abi, yo estağfurullah, estağfurullah.
Vallahi harikasın ya.
Mesaj attım, dedim ki Bodrum akşamları mı ikimiz de bilemedik mi? Bodrum akşamları geldi.
Evet, iyi ki de gelmiş.
Vallahi evet.
Vallahi harika. O da öteki de güzel.
O da güzel.
Serdar'ın parçası.
Evet, bir Serdar Ortaç parçası.
Ağzına sağlık. Her şey yolunda mı?
Teşekkür ediyorum.
Keyfin yerinde mi?
Bomba gibi.
Abi vallahi bugün enerji vereceksin bize.
Yalnız bir üniversiteyi unuttun.
Hangisi abi?
Bülent Serttaş Üniversitesi.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar, yok, <laughs> yaklaşık 17 yıldır benimle beraberler.
17 yıldır seninle beraberler.
Evet, ben.
Kız arkadaş 3 yaşından başladı seninle. Nasıl? Harika bir ekip. Çok teşekkür ederiz.
Onların yarısı üniversitede okuyorlar.
Mükemmel. Hocam tebrik ediyorum seni de.
Vallahi ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Alkışlar Bülent Serttaş için efendim. Abi senin şöyle... Heh. Hiç zaman kaybetmeyelim. Daha sohbet edeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.